Evet arkadaşlar, Afyon Sandıklı Kardeşler Tarım'dan herkese merhaba. Yoğun istek üzerine, müşterilerimizin yoğun isteği üzerine biz de şarjlı motor stoklarımıza ekledik. Arkadaşlar, motorumuz 25 binlik 72 volt. Motorumuzda disk fren mevcut, telefon tutacağı mevcut, şarjlı, tablet ekran mevcut, anlık yakıt tüketimi mevcut, el freni mevcut ve de motorumuzda elektronik silegeç mevcut arkadaşlar. Gündüz farı mevcut, mercek far mevcut. Motorumuz 1 ton yük taşıma kapasitesine sahiptir arkadaşlar. Motorumuz damperlidir. Şu şekilde her türlü yükünüzü indirip kaldırabilirsiniz. Ayrıca takviye vitesimiz mevcut. Arka el frenimiz mevcut arkadaşlar. Motorumuz 2 yıl garantilidir. Gel kasamızı çek. Arkadaşlar, motorumuzun kasası gayet büyük. Saç kaporta, saç kabinli. Yağmura ve soğuk havalara karşı korumalı. Evet arkadaşlar, bu sınırlı sayıda olan motorlarımız kampanya ile sadece 85.000 TL. Tüm kredi kartlarına taksit imkanı mevcuttur. Evet arkadaşlar, en uygun fiyat ve ödeme seçenekleri ile sadece ve sadece Kardeşler Tarım'dan, ayrıca takas seçeneklerimiz de mevcuttur. Bizimle iletişime geçiniz. İletişim numaramız 0531 565 46 96. Kampanyalarımızı ve ürünlerimizi takip etmek, bilgi almak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan ekleyebilirsiniz. Herkese hayırlı işler, hayırlı satışlar diliyorum. Görüşürüz.